Herkese merhabalar. Ben Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümünden araştırma görevlisi Özbu İlayda Öztürk. Bugün İlköğretim Matematik Öğretmenliği programını size tanıtacağım. Bölümümü temsilen buradayım. Öncelikle tüm öğrenci adaylarına bu üniversite tercihleri sürecinde kolaylıklar diliyorum. Hem öğrenci adaylarımızı hem de kıymetli velilerini saygıyla selamlıyorum. Öncelikle eğitim fakültemizi tanıtmak istiyorum. Anadolu Üniversitesi'nde bu yıl 17.658 öğrenci okumaktaydı. Eğitim Fakültesi 3541 öğrenci ile en çok öğrenci barındıran, bünyesinde en çok öğrenciyi barındıran ikinci fakülteydi. Yani oldukça büyük bir fakülteyiz. Zaten 5 bloktan oluşuyoruz. A, B, C, D ve E bloklarından oluşuyoruz. Biz İlköğretim Matematik Öğretmenliği programı olarak C blokta faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Eğitim Fakültesi, Anadolu Üniversitesi Eğitim Fakültesi 1982'de Türkiye'deki yükseköğretim kurumlarının yeniden yapılanmasından sonra bir bölüm ve bu bölüme bağlı Almanca ve İngilizce öğretmenliği olmak üzere iki programla eğitim hizmeti vermeye başlamıştır. Fakültemizde bugün bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi, eğitim bilimleri, güzel sanatlar eğitimi, matematik ve fen bilimleri eğitimi, özel eğitim, temel eğitim, Türkçe ve sosyal bilgiler eğitimi ve yabancı diller eğitimi bölümleri olmak üzere 8 bölüm bulunmakta. Fakültemizde teknoloji donanımlı derslikler, bireysel özel eğitim hizmet birimleri, internet bağlantılı modern bilgisayar laboratuvarları, fen laboratuvarı, donanımlı bir okuma odası, seminer odaları ve konferans salonları bulunmakta. Geleceğin öğretmenlerinin yalnız bilgilerle donanmış olmasının yeterli olmayacağına inanan eğitim anlayışıyla öğrencilerin çağdaş, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, hür düşünen, düşündüğünü çeşitli etkinliklerle hayata geçirebilen ve bunları gelecekte çocuklarımıza aktarabilecek birer öğretmen olarak yetiştirilmesi amaçlanıyor. Fakültemize dair detaylı bilgiyi eğitim.anadolu.edu.tr adresinden edinebilirsiniz.
İlköğretim Matematik Öğretmenliği programımız 1998-2016 yılları arasında İlköğretim Bölümü bünyesinde öğrenci yetiştirmeye başladı. 2016 yılından itibaren de Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümü bünyesinde öğrenci almaya başlamıştı. Eğitim Fakültesinin amaçları, vizyonu ve misyonuyla birlikte Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümünün amacı, çağın ve mesleğin gerektirdiği bilgi, beceri ve yeterliliklere sahip, çalışkan, ahlaklı ve yenilikçi matematik öğretmenleri yetiştirmek. Vizyonuysa çalışkan, nitelikli mezunlarıyla anılan, ulusal ve uluslararası nitelikli çalışmaların yanı sıra etkinliklerde katılımcı ve düzenleyici olan dinamik bir matematik ve fen bilimleri eğitimi bölümü olarak varlık göstermek. İlköğretim Matematik Öğretmenliği lisans programı ortaokul seviyesinde görev yapacak ortaokul matematik öğretmenleri yetiştirmekte. 7'si profesör, 2'si doçent, 6'sı doktor öğretim üyesi ve 1'i araştırma görevlisi olmak üzere 16 öğretim elemanının görev yaptığı Anadolu Üniversitesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı, YÖK Atlas verilerine göre öğrencilerin en çok tercih ettiği İlköğretim Matematik Öğretmenliği programlarından biri. Böylece ülkemizin çeşitli bölgelerinden gelen başarılı öğrencilerimizle aktif ve dinamik bir öğrenci topluluğu, bir öğrenme ortamı oluşmakta. Ayrıca öğrencilerimiz Erasmus ve Farabi gibi değişim programlarından yararlanabilmektedir. Onlardan da en kısa şekilde açıklayacak olursam Erasmus yurt dışı değişim programı, Farabi ise yurt içi değişim programı. Erasmus'la üniversitemizin bölümümüz bazında anlaşmalı olduğu herhangi bir Avrupa Üniversitesi'nde öğrencilerimiz giderek orada bir dönem geçirebiliyorlar öğrenci olarak. Farabi'de de yine yurt içinden herhangi bir üniversiteye öğrenci gönderebiliyoruz veya öğrenci alabiliyoruz. Programımıza kayıt yaptırdığınız takdirde alan bilgisi, öğretmenlik meslek bilgisi ve genel kültüre yönelik zorunlu ve seçmeli, kuramsal ve uygulamalı dersler göreceksiniz. Bu dersler Yükseköğretim Kurumu'nun belirlediği öğretmen yetiştirme ile ilgili dersler. Lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra hem mesleki gelişiminiz açısından hem de akademik kariyer planlıyorsanız lisansüstü eğitiminize devam edebilirsiniz. Mezunlarımız Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesindeki Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Anabilim Dalı'nda ister uzaktan tezsiz, ister tezli yüksek lisans programlarına girebilir. Bütünleşik doktora programına kaydolabilir ya da tezli yüksek lisans eğitimi ardından doktora eğitimlerini sürdürebilirler. Yalnızca İlköğretim Matematik Öğretmenliği lisans mezunu olduktan sonra yalnızca matematik eğitimi üzerine lisansüstü eğitim yapmak zorunda değiliz. Mezun olduğumuz birim olan eğitim bilimleri altındaki tüm programlara aslında gerekli şartları sağlıyorsak başvurabiliyoruz. Bunun dışında pür matematik çalışmak istiyorsak Fen Edebiyat Fakültesi'nde matematik de çalışabiliyoruz.
Bölümümüzde TÜBİTAK destekli projeler gerçekleştirilmiş ve halen gerçekleştirilmekte. Ayrıca bilimsel araştırma projeleri kapsamında hemen hemen her öğretim üyemizin yürütücülüğünü yaptığı veya araştırmacı olarak görev aldığı çeşitli projelerimiz mevcut. İlköğretim Matematik Öğretmenliği programı olarak her sene matematik tarihi, matematiğin ve matematiksel kavramların gelişimi, matematik eğitimindeki güncel sorunlar ve çözüm önerileriyle ilgili seminerler gerçekleştiriyoruz. Bunların yanı sıra programımızın Milli Eğitim Bakanlığı'yla ortaklaşa yürüttüğü çeşitli proje ve etkinliklerimiz de hala varlığını sürdürmekte. Tabii üniversite ve bölüm tercihinden sonra öğrenci ve özellikle öğrenci velilerinin aklında işte bu süreci nasıl yürütecekleri, öğrencinin o şehirde hayatını nasıl idame ettireceği gibi sorular beliriyor. Bizim program olarak aslında diğer bölümlere nazaran, diğer programlara nazaran bir artımız var. 2021 Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzundan bir alıntı paylaşacağım şimdi sizlerle. Programı ilk 5 tercihinde gösteren ve bu programa yerleştirilen adaylardan Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirttiği kadarına burs sağlanıyor Milli Eğitim Bakanlığı tarafından. Bu da diğer programlara göre bizim bir artımız. Bunun dışında tabii diğer kurum ve kuruluşlardan gerekli şartları yerine getirdiğiniz takdirde gelir düzeyiniz veya işte başarı durumunuza göre burs alabiliyorsunuz. Bunları da o bursu veren kurum ve kuruluşların web sitelerinden öğrenebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümü İlköğretim Matematik Öğretmenliği programını daha detaylı bir şekilde anlatacak olursak, İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı Eğitim Fakültesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümü içerisinde yer alan bir lisans programı. Program alan bilgisine, öğretmenlik meslek bilgisine ve genel kültüre yönelik zorunlu ve seçmeli, kuramsal ve uygulamalı dersler içermektedir. Programdaki kuramsal dersleri teknoloji destekli sınıf ortamlarında verirken uygulamalı dersleri Eğitim Fakültesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Uygulama Okulları İşbirliği ile uygulama öğretim elemanı ve uygulama öğretmeni gözetiminde son iki yarı yılda gerçekleştiriyoruz. Yani 7. ve 8. yarı yılda, bu da 4. sınıfa denk geliyor. Bir staj uygulamamız oluyor. Öğretmenlik uygulaması adı altında. İlk dönem genellikle gözlem yapma şeklinde ilerliyor. İkinci dönemde sizlerin uygulama yaptığı ve öğretim elemanı ve uygulama öğretmeninin geri bildirimleriyle eğitim adına çok şey öğrendiğiniz bir uygulama oluyor.
İlköğretim Matematik Öğretmenliği programında önerilen kuramsal dersler, matematik ve eğitim bilimlerinde oluşturulacak mikro yapı, özellik, performans ve bunların uygulaması esasına dayalıdır. İlköğretim Matematik Öğretmenliği programı ortaokulda yani 5, 6, 7 ve 8. sınıf düzeylerinde görev yapacak matematik öğretmenlerini yetiştirmek amacıyla kurulmuştur. 1998-2016 yılları arasında İlköğretim Bölümü bünyesinde, daha sonra 2016 yılından itibaren de Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümü bünyesinde öğrenci almaya başladığını söylemiştik. Ölçme ve değerlendirme ve mezuniyet koşullarımızı incelediğimizde İlköğretim Matematik Öğretmenliği programında ara sınav, ödev, alıştırma, proje, uygulama ve dönem sonu sınavı gibi farklı değerlendirme yöntemleri uygulanmakta. Değerlendirme yöntemleri arasında klasik sınav, çoktan seçmeli sınav, ev ödevi, performans değerlendirme ve ürün değerlendirme yer alabilir. Programdan mezun olmak için öğrencilerimizin asgari 240 AKTS kredisini sağlaması ve ağırlıklı genel not ortalamasının da 4 üzerinden en az 2 olması gerekmektedir. Oldukça gelişkin bir akademik kadroya sahip olduğumuzu söyleyebiliriz. Hatta sanırım şunu söylememde yarar var. Bünyesinde İlköğretim Matematik Öğretmenliği programını barındıran diğer üniversitelere nazaran bizde çok fazla profesör doktor ve doçent doktor görev almakta. Bu yüzden eğer bu bölümü tercih edecek olursanız, bu üniversiteyi tercih edecek olursanız çok iyi birer öğretmen olarak yetişeceğinizi, hatta belki akademisyen olarak yetişeceğinizi söyleyebilirim. Öğretim elemanlarımızın ünvan ve isim bilgilerini verecek olursak, profesör doktorlarımız Tangül Kabel, Hüseyin Bahadır Yanık, Dilek Tanışlı, Nilüfer Köse, Tuğba Ada, Emel Özdemir Erdoğan, Abdülkadir Erdoğan, doçent doktorlarımız Neslihan Uyanık, Murat Koparan, doktor öğretim üyelerimiz Gonca İnceoğlu, Güner Ilıcan, Ayşe Güler Yılmaz Çevirgen, Betül Barut, Başak Barak, Osman Bağdat ve araştırma görevlisi Özbu İlayda Öztürk. Öğrenci şehri olarak bilinen Eskişehir ve bu şehrin en gözde üniversitelerinden biri olan Anadolu Üniversitesi'nin size sunduğu fırsatların yanı sıra fakültemiz ve bölümümüzde de sizleri çok güzel olanaklar ve etkinlikler bekliyor. Fakültede teknoloji destekli derslikler, internet bağlantılı bilgisayar laboratuvarları, fen laboratuvarı, okuma odası, seminer odaları ve konferans salonları bulunmakta. İlköğretim Matematik Öğretmenliği programı olarak biz bazı dersleri de teknoloji destekli olarak yürütüyoruz ve bilgisayar laboratuvarlarımızdan yararlanıyoruz.
Programımıza kayıtlı öğrencilerimize çeşitli programlarda yan dal ve çift ana dal yapma imkanı sunulmakta. Şimdiden şunu söylemekte fayda var. Eğer yan dal veya çift ana dal yapmayı düşünüyorsanız lisans ortalamanızı da yüksek tutmaya çalışmanızda fayda var. Yurt dışı değişim programları başlığı altında da şunu söyleyebiliriz. Genişletilmiş Erasmus Üniversite Beyannamesi ortağı olan Anadolu Üniversitesi 250'den fazla Avrupa Üniversitesi ile ortaklık içerisinde. Bu bağlamda İlköğretim Matematik Öğretmenliği programı öğrencilerine de Çek Cumhuriyeti, İspanya ve Portekiz gibi üniversitelerde eğitim görme imkanı sunulmakta. Bölümümüzden mezun olduktan sonra ne olacak peki? Bu bağlamda da mezuniyet ve istihdam olanakları başlığı çıkıyor. Şimdi bunun altında size şunu söyleyebilirim. Bu programdan mezun olduktan sonra gerek devlet üniversitelerinde gerekse özel okullarda matematik öğretmeni olarak görev yapabiliyorsunuz. Bunun dışında kamu kuruluşları ve özel sektörde eğitim uzmanı pozisyonlarında çalışma imkanını da bulabiliyorsunuz. Ayrıca akademik kariyer düşünceniz varsa biraz önce de söylediğim gibi matematik üzerine lisansüstünüzü yapıp fen ve eğitim fakültelerinde akademisyen olarak çalışma olanağı da bulabilirsiniz. Benim sunumum bu kadardı. Kıymetli öğrenciler ve değerli veliler, hepinize iyi bir tercih haftası ve tercihlerinizin hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri Eğitim Fakültesi İlköğretim Matematik Öğretmenliği programına bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.